Merhaba arkadaşlar. Bugün bu dersimizde alan ölçmeyi göreceğiz. Karede ve dikdörtgende alanları nasıl buluyoruz? Nasıl alan ölçüyoruz? Alan ne demek? Bunlara değineceğiz. Şimdi öncelikle alanın ne olduğuna bakalım. Mesela şurada şöyle bir e, kare olduğunu düşünelim. Bir birime bir birim. Burada cinsimiz birim, ölçümüz birim. Dikkat edelim buna. Kenar uzunlukları bir birim olan karesel bölgenin alanı bir birim karedir. Yani birim çarpı birim. Birim kare. Aynı şekilde eğer santimetre ise bizim ölçümüz, o zaman bir santimetreye bir santimetre olan bir karesel bölgenin alanı bir santimetre kare olur. Eğer bu ölçümüz metre ise aynı şekilde bir metreye bir metre ise bir metre kare olur. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Ölçülere mutlaka dikkat etmemiz lazım. Bir önceki dersimizde ölçüleri görmüştük. Şimdi santimetre ve metrekare bizim standart e, birimlerimiz alan ölçmede kullanılan. Biz küçük bölgeleri santimetre kare ile ifade ediyoruz. Büyük bölgeleri de metrekare ile ve daha da büyürse eğer bu daha geniş alanları da kilometre kare ile ölçüyoruz. Mesela Türkiye'nin yüz ölçümü bilmem ne kaç kilometre kare olarak ölçeriz biz. Çünkü eğer metrekare cinsinden söylersek çok daha büyük bir sayı olur. O yüzden daha büyük alanları kilometre kare ile, daha küçük alanları, daha orta ölçekteki alanları metrekare ile, daha küçük alanları, ufak alanları da santimetre kare ile ifade ediyoruz. Şimdi bir dikdörtgenin ve karenin alanlarını bulmak bulurken ne yapıyoruz? Bir dikdörtgenin alanı kısa kenarı A, yani buradaki yüksekliği A, taban uzunluğu da B olan bir dikdörtgen alanı bulmak için taban çarpı yükseklik yapıyoruz. Tabanımız B, yüksekliğimiz A. A çarpı B bu A B C D dikdörtgeninin alanıdır. Karede de aynı şekilde ki bir önceki dersimizde de kare dikdörtgenin bir özel formuydu demiştik. Özel şekliydi. Yani her kare aslında bir dikdörtgen. Yani birbirlerini dik kesmiş kenarla taban, yükseklikle taban. Sadece kare dikdörtgenden farkı dikdörtgenin tabanı ve yüksekliği farklı. Farklı uzunlukta. Karede bütün kenarlar birbirine eş. Bunun haricindeki zaten bütün özellikleri, çoğu özellikleri aynıydı.
Ve karenin alanını da nasıl buluyoruz? Dikdörtgenle aynı şekilde buluyoruz aslında. Ama dikdörtgenden daha farkı, daha doğrusu farkı da değil aynı ama dikdörtgende burası A, burası B gibi farklı sayılardı. Ama burada bütün kenarlarımız aynı olduğu için yine taban çarpı yükseklik yapıyoruz. Farklı bir şey değil ama ikisi de A olduğu için bir karenin alanını bulurken A kare, yani bir tane kenarını bilmemiz yeterli. Bir kenarını bilip biliyorsak onun karesini alırsak eğer direkt o karenin alanını buluruz. Dikdörtgenin ve karenin alanlarını bu şekilde buluyoruz. Yani kısaca ikisinde de ayrı ayrı bir şey yapmanıza gerek yok. Taban çarpı yükseklik. Taban çarpı yükseklik. İkisinde de aynı. Yani bu A kareyi, A çarpı B'yi bunları ezberlemenize gerek yok. Karede de dikdörtgende de alan, taban çarpı yükseklik. Bu kadar. Şimdi örnekler çözelim birazcık. Bu şekildeki boyalı alanın kaç santimetre kare olduğunu söylüyor bize. Her bir ufak kare birimin bu şekilde bir santimetre kare olduğunu burada belirtmiş. O zaman biz bunları saymamız lazım değil mi? Şu bir, iki, üç, dört. Şunlar karışık. Bunlara sonra geleceğiz. beş, altı, yedi, sekiz. sekiz santimetre karemiz var elimizde. Peki şunları nasıl sayacağız? Şimdi sadece şuraya bakalım. Şurada bir yarım kare görüyorsunuz değil mi? Şurada da bir yarım kare var. Bunlar birbirlerine eş parçalar değil mi? Yani ikisini toplarsak bir yapar. Şurada da bir yarım kare gördük. Tam köşegenler kareyi tam olarak bir ikiye ayırır değil mi? Eşit parçaya ayırır. Şurada da yarım gördük. Burada da oldu mu size bir? Bir de buradaydı iki. Şimdi şurada da bir yarım var. Şurada da bir yarım var. Bunlar da bir. İkisini toplarsak yarım yarım bir. Oldu mu üç? Bir de şurada iki tane yarımımız var. dört. Yani dört santimetre karemiz de buradan var. Yani toplamda ne kadarlık bir boyalı alanı, alanı kaç santimetre kare olur peki? on iki santimetre kare olur. Şimdi bir de şuraya bakalım. Bir dikdörtgen vermiş. Yüksekliği sekiz, tabanı otuz ikiymiş. Yukarıda verilen dikdörtgenin alanı aşağıdaki karelerden hangisiyle aynıdır diyor. Hmm. O zaman A seçeneğine bakalım. A seçeneğinde nedir bizim alanımız? Bu bir kare. Kare sekize sekiz verdiği için görebiliyoruz kare olduğunu. Nasıl bulacağız alanı? sekiz çarpı sekiz, yani sekizin karesi diyeceğiz. A seçeneğindekinin sekiz çarpı sekizden altmış dört santimetre kare alanımız. B seçeneğindeki bütün hepsini bulalım teker teker. on altı çarpı on altı, altı kere altı otuz altı, elde var üçümüz dokuz, altı, bir, iki yüz elli altı santimetre kare. C seçeneğinde on dört çarpı on dört, on altı, elde var bir, beş, dört, bir, yüz doksan altı. Bu arada tavsiye ederim on birin karesi yüz yirmi bir, on ikinin karesi yüz kırk dört. Bunları ezbere bilmeniz, ben burada bilerek çarpıyorum. Ama bunları ezbere bilmeniz de sorularda sizlere büyük kolaylık sağlayacaktır arkadaşlar. En azından bir yirmiye kadar bir ezbere bilin sayıların karelerini. Daha ileriki sınıflarda zaten öğreneceksiniz ama size büyük kolaylık sağlar. Peki C'dekinin de doksan altıymış. D'deki, D'deki bu da bir kare. D'deki karenin alanı ne? on iki çarpı on iki diyeceğiz. Bunu uzun uzadı yapmayalım. Bu da yüz kırk dört santimetre kareymiş. Şimdi biz öncelikle bunların hepsinin bir alanlarını bulduk. Normalde şunu bir alanını hemen bulmamız lazımdı ama bilerek hepsinin alanlarını bulalım, pratik yapalım dedim. Şimdi bize neyi soruyor? Yukarıdaki alanla aynı olacak şekilde. Şunun alanı nedir? Bu dikdörtgen alanını bulurken yükseklik çarpı taban diyorduk. Yani otuz iki çarpı sekiz diyorduk. iki kere sekiz on altı, elde var bir. iki yüz elli altı santimetre kareymiş bizim bu dikdörtgenimizin alanı. O zaman neymiş? B seçeneğindeki de iki yüz elli altı idi. O zaman on altıya on altılık karemizin alanıyla bu dikdörtgen eşittir deriz. Bunu aslında hiç dört işlem yapmadan da yapabilirsiniz. Neden? Çarpmanın özelliğini kullanarak arkadaşlar yapabilirsiniz. Onu da hemen göstereyim. Mesela taban çarpı yükseklik yapıyoruz değil mi? Burada da taban çarpı yükseklik yapıyoruz. Yaptığımız işlem aslında aynı. Yani burada sekiz çarpı otuz iki diyoruz. Seçeneklere baktığımız zaman mesela bunu iki ile çarparsak, bunu da yarıya bölersek bizim eşitliğimiz değişir mi? Değişmez. Genişletme, sadeleştirme yaparken ki gibi düşünün. Bu sayıyı iki ile çarptık, bu sayıyı ikiye böldük. Toplamda bir şey değişmedi. Yani on altı çarpı on altı. Niye bunu yaptık? Burada on altıya on altı var gördüğünüz gibi. Bunu eğer direkt görürseniz burada da on altıya on altı var. sekize otuz iki, iki ile çarparım on altı, ikiye bölerim on altı. on altıya on altılık bir kare aynı sonucu verir. Çarpma işlemi yapıyorum çünkü. Diye de hiç kalem oynatmadan çok rahat bir şekilde de mesela bu soruyu çözebilirsiniz. Bir diğer sorumuzda gene bir tane P R S T karesi vermiş ve alanının da yüz yirmi bir santimetre kare olduğunu söylüyor. Alanı yüz yirmi bir santimetre kare ise çevresi kaç diyor. Şimdi burada bu karenin alanını biz nasıl buluyoruz? Şurada bir uzunluğumuz var. P R ve R S bunların hepsi birbirine eşit kare olduğu için. Yani birisine A dersek bir kenar uzunluğuna, karenin alanını nasıl buluyorduk? A çarpı A'dan, yani A kareden buluyorduk. Bizim A karemiz yüz yirmi bir santimetre kareymiş. O zaman A'mız ne olur? on bir olur. on bir santimetre olur değil mi? on bir çarpı on bir yüz yirmi bir'dir çünkü. A çarpı A yüz yirmi bir ise bir tane A'mız bizim on bir santim olur. Yani bir kenarımızın uzunluğu on bir santim o zaman. Bizden ne istiyor? Karenin çevresi kaç santimetredir diyor. Peki karenin çevresini bulurken ne yapıyorduk? A artı A artı A artı A. Yani bütün kenarları topluyoruz. Ya da bir kenarı dört ile çarparsak hepsi aynı olduğu için gene çevresini buluruz. O zaman çevremiz kaç olur? on bir çarpı dörtten kırk dört santimetre olur. Bir sonraki sorumuza bakarsak A B C D dikdörtgeninin uzun kenarı kısa kenarının iki katıdır diyor. Ne diyeceğiz şimdi biz? Yani diyor ki buraya biz iki A dersek uzun kenara, kısa kenara A dememiz lazım değil mi? Yani burası iki ise burası dört olacak mesela. Çünkü uzun kenarı kısa kenarın iki katı olduğunu söylüyor. A B C D'nin alanı iki yüz santimetre kare olduğuna göre A B C D dikdörtgeni bu. Alanı iki yüz santimetre olduğuna göre dikdörtgenin uzun kenarı kaçtır? Şunu soruyor bize. Şimdi burada biz bu dikdörtgenin alanı nasıl buluruz? A çarpı iki A ile değil mi? Taban çarpı yükseklik. A çarpı iki A eşittir iki yüzmüş. O zaman iki A kare iki yüz demek değil midir bu da? A ile A'yı çarptım, A kare iki A kare. Peki iki ile sadeleştirelim her iki tarafı da. A kare yüzdür. O zaman A kaçtır? A, A çarpı A yüz demek. A kare yüz. O zaman A'mız on olur değil mi? on çarpı on yüzdür çünkü. E bizim A'mız on. Bize neyi soruyor ama? Dikkat etmeniz gereken en önemli kısımlardan birisi de bu. Eğer dikdörtgenin siz alanının nasıl yapılacağını biliyorsanız zaten bunlar matematiksel işlemler. Ama burada bize dikdörtgenin uzun kenarını soruyor. Yani biz burada A'yı on bulduk diye ki özellikle bakın buraya onu da A'ya koyarlar şırak diye burada kefal gibi atlayın diye. Ona direkt atlamıyorsunuz. Neyi sorduğuna bakıyorsunuz. Dikdörtgenin uzun kenarını soruyor bize. Bizim uzun kenarımız iki A'ydı değil mi? A olan kısım kısa kenar. O zaman bizim uzun kenarımız iki A olduğuna göre iki A'mız bizim yirmi santimetredir. Yani doğru cevap A değil C seçeneği olmuş olur. Peki bunları yerlerine koyalım. Yani uzun kenar yirmi, kısa kenar on. on çarpı yirmiden alanımız bakın hakikaten iki yüz santimetre kare oluyor. Sağlamasını da yaptığımız zaman doğru bulmuşuz demek ki.
Bir soru daha çözelim. A B C D karesinden üç tanesi, yukarıda verilen A B C D karesinden üç tanesi yan yana getirilerek bir tane dikdörtgen oluşturuluyormuş. Bu dikdörtgenin çevresi doksan altı santimetre olduğuna göre alanı kaçtır? Şimdi burada bu bir kare. Bu kareden üç tane yan yana koyarak, umarım çizebileceğim, üç tane yan yana kare koyacağız şimdi, tamam? Aynısından, hepsi birbirinin aynısı. bir, iki, ha gayret, üç. Bunların hepsi eşit. Çok ufak tefek çizemedim ama anladınız. Hepsi eş, üç tane kare yan yana koyduğumuzu söylüyor bizim. Ve bu bir dikdörtgen oldu. Hepsi birbirine bitişik. Bu dikdörtgenin çevresi doksan altıymış. Şimdi bu şu ilk kareyi alırsak ya da şunu. Şuraya biz A dersek burası da A olur değil mi? Burası da A olur. Bu bir kare çünkü. O zaman şurası A ise burası da A olur. Yani her bir kenarın uzunluğu A olmaz mı? Çünkü karenin bütün kenarları birbirine eşittir. O zaman şu büyük dikdörtgene baktığımızda şöyle bir şey çıkmadı mı ortaya? Ortalardaki şeyler kafanızı karıştırmasın. Şu bizim büyük dikdörtgenimiz oldu. Yüksekliğimiz A. Tabanımız kaç oldu? bir, iki, üç A. Bizim oluşturduğumuz dikdörtgen bu oldu o zaman. üç tane yan yana bir kenara A olan kareyi üç tane yan yana kareyi koyup dikdörtgen oluşturursak bu şekil çıkar. Peki çevresi doksan altıymış. Şimdi burası üç A ise burası da üç A'dır değil mi? Burası da A'dır. Yani bu A B C D dikdörtgeninin, yani A B C D diyelim fark etmez, e, harfleri koymadık, isimleri koymadık. Bu A B C D olduğuna göre farklı olması lazım ama bu dikdörtgenin çevresini nasıl buluruz? üç A, altı A, yedi A, sekiz A. sekiz A bu dikdörtgenin çevresi. Kaçmış? doksan altı. Buradan A kaç olur? on iki. A'mız on ikiymiş. Yani bu dikdörtgen burası on ikiymiş. Burası kaç olur? üç A o zaman otuz altı olmaz mı? otuz altı santimetre olur burası da. Yani bu on ikiye otuz altılık bir dikdörtgenmiş. Peki on iki ile otuz altılık dikdörtgenin neyini soruyor bize? Alanını soruyor. Ne yapacağız o zaman?
Alanını bulmak için alan eşittir on iki çarpı otuz altı diyeceğiz. Bu da uzun uzadıya işlem yapmayayım. dört yüz otuz iki santimetre kareyi verir bize. Gördüğünüz gibi öncelikle soruyu doğru okumamız lazım. Ne demek istiyor bunu anlamamız lazım. üç tane kareyi yan yana koy diyor şu kareden. üç tane yan yana koyduğum zaman burası A, burası A, burası A, burası A. O zaman bunların hepsi de A, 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 A. Çünkü bütün karenin her kenarları, her kenarı birbirine eşit. O zaman bize çıkan dikdörtgenimiz ne oluyor? A'ya üç A. Yüksekliği A, tabanı üç A olan bir dikdörtgen çıkıyor. O zaman bize çevresini vermiş. Bu dikdörtgenin çevresi kaçtır? bir, üç daha dört. bir A daha beş, üç A daha sekiz. sekiz A'mız doksan altı ise biz A'yı bulabiliriz. A on iki demek ki. Demek ki yükseklik on iki. Burası da üç A'ydı. Burası da otuz altı. Yani on ikiye otuz altılık bir dikdörtgenin alanını soruyorsa bize on iki çarpı otuz altı deriz ve alanı buluruz. Hadi son bir tane daha soru çözelim. Bu dersimizi de sonlandıralım. Şöyle bir dikdörtgen vermiş. Bir sürü taralı bölgeler var. Sayılar, mayılar, karmaşık marmaşık. Bakalım neymiş? A, B, C, D ve E, B, G, F birer dikdörtgen diyor. Bu sorularda bunlar önemli. Burada bunun dikdörtgen olduğunu söylemese size, bu şekilde böyle doksan gibi görünse de, dik gibi görünse de siz bunun dik olduğunu öngöremezsiniz arkadaşlar. Bunu mutlaka soruda belirtmesi lazım, bakın dikkat edin. Belki şu anki beşinci sınıfta bunlarla ilgili sizin akıl oyunları yapmazlar ama ileride yapacaklar. Eğer burada mutlaka bunların dikdörtgen mi kare mi, yani mutlaka bunu bilmeniz lazım. Yani burada soruda belirtir zaten, belirtmesi lazım. A E beş demiş, A D otuz üç, D C on beş, G C de on yedi santim olduğuna göre boyalı alanın alanını soruyor bize. Boyalı alan kaç santimetre karedir? Şimdi yapmamız gereken öncelikle şu bilemediğimiz kenarlara bir bakalım. Şu kısım beş ise, şu kısım on beş ise bu büyük A B C D dikdörtgenine baktığımız zaman şurası ile A B uzunluğu ile D C uzunluğu aynı olması lazım değil mi? Karşılıklı kenarlar dikdörtgende eşittir. Burası beş ise toplamı on beş ise burası on santimetre. Santimetre yazmıyorum şekil çok karışmasın diye. on santimetre E B uzunluğu. Peki o zaman şurasının A D ile de B C, gene A B C D dikdörtgeninde baktığımız zaman bu karşılıklı kenarlar gene eşit olması lazım. O zaman burası otuz üç ise şuraya on yedi ise buraya da on altı kalır değil mi?
O zaman şurası da on altı, burası da on. Bu ufak dikdörtgende de karşı kenarlar birbirine eşit olacak. Şimdi bütün her yerin kenarlarını biliyoruz. Şimdi boyalı alanı bulmak için ne yapacağız biz? Şu boyalı alana baktığımız zaman bir dikdörtgen değil, kare değil, üçgen değil, bir şey değil. Böyle bir formül vesaire yapamayız. Ne yapacağız? Bu taralı alan neyi ifade ediyor? Toplam A B C D üç, e, dikdörtgeninin alanından şu beyaz kısımdaki E B G F alanını çıkartırsak bize taralı alan kalmaz mı? Tekrar ediyorum. A B C D büyük alanından şu E B G F beyaz olan dikdörtgenin alanını çıkartırsam geriye elimde buranın alanı kalır. Bize istenilen alan. Ne yapacağız o zaman? A B C D'nin alanını bulacağız. Nasıl bulacağız onu da? otuz üç çarpı on beş diyeceğiz değil mi? Yükseklik çarpı taban. Beyazla yazayım. Daha net görünüyor beyazla. Siyah üzerine. otuz üç çarpı, beceremedim ya. otuz üç çarpı on beş. Bu A B C D'nin alanı. otuz üç çarpı on beşten on çarpı on altı şu E B G F'nin alanını çıkartacağız. Ve bu bizim taralı alanımız olacak. otuz üç ile on beşi şurada çarpalım. üç kere beş on beş, elde var bir, on beş on altı, şöyle otuz üç dersek dört yüz doksan beş. Eksi. Şurayı on çarpı on altı, şuranın alanını çıkartıyoruz. yüz altmış. dört yüz altmış beşten, dört yüz doksan beşten de yüz altmışı çıkarttığımız zaman üç yüz otuz beş kalır. üç yüz otuz beş santimetre karedir bizim taralı alanımız. Tekrar edelim, ne yaptık? Öncelikle dikdörtgenin A B C D dikdörtgeninde burası on beş ise burası beş ise geriye on kalır dedik şurası. Aynı şekilde A D otuz üç ise B C'nin de otuz üç olması gerekiyor. Burası on altı kalır o zaman. Bu dikdörtgenin kenar uzunluklarını bulduk. Bize taralı alanı soruyor, şu mavi alanı. Nasıl bulacağız bu alanı? Bütün alandan, A B C D'nin alanından, ki A B C D'nin alanını nasıl buluyoruz? otuz üç çarpı on beş yani. Bu alandan eksi şu E B G F küçük dikdörtgenin alanını çıkartacağız. Yani on çarpı on altıyı çıkartacağız. Bulduğumuz sonuç bizim otomatikman şu geri kalan taralı bize sorduğu boyalı alan olacak. otuz üç çarpı on beşten A B C D'nin alanı dört yüz doksan beş.
on çarpı on altıdan da bu E B G F yani küçük beyaz olan dikdörtgen alanında yüz altmış. dört yüz doksan beşten yüz altmışı çıkarttığımız zaman da üç yüz otuz beş santimetre kare, yani doğru cevabımızı B seçeneğinde boyalı alanın ne kadar santimetre kare olduğunu buluyoruz. Ufak bir giriş yaptık. Dikdörtgenler ve karenin alanını bu şekilde buluyoruz arkadaşlar. Değişik bir şey yok. İkisi de aynı. Sadece kare dikdörtgenin özel bir formu, özel bir şekli. Her kare bir dikdörtgen, bunu daha önceki dersimizde de söylemiştik. Alan yaparken dikdörtgen ve karede alan bulurken bilmeniz gereken tek şey var. Taban çarpı yükseklik. Bu kadar. Her, her soruyu bununla çözersiniz arkadaşlar. Bilmeniz gereken tek şey bu. Taban çarpı yükseklik. Bunu bildiğiniz zaman yapamayacağınız hiçbir soru yok. Önemli olan soruları dikkatli okumanız. Matematikte, geometride, bütün derslerde zaten bu önemli. Bize neyi soruyor bunu bilmeniz. Bakın dikkat ederseniz dört yüz doksan beş A B C D'nin alanı D seçeneğinde var. E B G F'nin ufak tarafın alanı yüz altmış. Direkt A seçeneğinde var. Bunları şaşırtmak için buraya koyuyorlar. O yüzden bize hangisinin alanını soruyor, nerenin alanını soruyor. Soruyu bir de kalın kalın da yazmış. Soruyu her, bu sadece bu soru özelinde değil tabii ki, her zaman soruları mutlaka dikkatli okuyun. Ozan Çorum nokta com'da öğrenci panelinden bununla ilgili, bu konuyla ilgili, alanlarla ilgili dikdörtgendi, kareydi. Soru çözebilirsiniz online test olarak. Ders kitaplarınızdan, yardımcı kitaplarınızdan da olabildiğince bol bol soru çözün arkadaşlar. Bu dersimizi de burada sonlandırıyoruz. Hepinize iyi çalışmalar.